El Melik zikri faydaları. El Melik her şeyin sahibi, yöneticisi, hakimi ve mutlak egemen olan demektir. Onun izni ve hükmü olmadan hiçbir şey var olamaz, hareket edemez. Mülk, güç, yönetim ve tasarruf yalnızca O'nundur. Faziletleri ve faydaları. bir. Manevi gücü artırır. Sürekli okuyan içsel güç ve özsaygı kazanır. iki. İzzet ve vakar verir. İnsanın saygınlığını artırır, çevresinde değer kazanır. üç. Korkulara karşı korur. Özellikle dünyevi korkular, makam kaybı, geçim sıkıntısı gibi endişelere karşı ruha güven verir. dört. Hayatına düzen ve hakimiyet getirir. Dağınık ve belirsiz yaşantıyı toparlar, kişinin kontrol duygusunu güçlendirir. beş. Geçim ve rızık yollarını açar. Rızık kapılarını açan, maddi manevi bereket getiren isimlerdendir. altı. Kulluk bilincini kuvvetlendirir. Allah'tan başkasına boyun eğmeme şuuru verir. Zikir adedi doksan kere günde ya da ihtiyaç anında Ya Melik diye doksan defa zikretmek, gönül huzuru, içsel güç ve dünyevi işlerde denge sağlar. Niyet duası. Ya Rabbi, El Melik ismini zikretmeye niyet ettim. Hayatıma nizam, kalbime sükûn, rızkıma bereket ihsan eyle. Mülkünde senden başkasına boyun eğmemeyi nasip eyle. Amin.